Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ekiple Minecraft'ın sıfırıncı bölümünde. <laughs> Tabii ki de şaka.
Birinci bölüm.
Evet arkadaşlar, neden ilk bölüm diyorum? Çünkü gençler şöyle bir sıkıntı oluştu. Ece'de bir sıkıntı vardı. Çünkü ne sıkıntısı biliyor musun sen kanka? Bilmiyorum, bir sıkıntı oluştu işte.
Kanka bu arada ben odun kırmaya başlıyorum ha.
O yüzden tüm videolarda olmadı. Şimdi bir daha başlıyoruz gençler ekiple Minecraft'ta.
Umarım bu seferki videolarımızın hepsinde olur.
Evet, inşallah olacak.
Kanka sadece bir tane odunluk ağaç şu.
Yanımızda Ece var ve Yusuf var.
Yok iki tane.
Hoş geldiniz.
İki üç tane. Hoş bulduk. Ya Ece çekilsene. Bir dakika, bu Ece mi?
Hepinize merhaba.
Vurma. Bir dakika ne? <laughs> Ya kanka.
Hepinize merhaba. Ya tamam ya, öf, iki vuralım dedik.
Kod yazar game mode kılıç. Game mode'a geçelim.
Ya öf ama o.
Game Mode'dan
Çekil. Bak ulu.
Game Mode'dan Netherite kılıç alır abim, gösterir sana.
Ya o da bana vurmasın.
Vurma. Girme şuraya.
Kırıyorum odunu.
Kırsana.
Bir tane
Kıramadım. Kıramadım.
Kafan çalışıyor yenge.
bir tartışma olursa ikinizi de döverim.
Bak Ece. <laughs> Bak sinirlendirme beni.
Aa odun var, odun var.
Bak döverim.
Bak burada orman var. Gelin gelin, orman var burada.
Aa dur, gerçi orman doğru lan.
Oo burada bir şey var, dikkat edin.
Ne?
Herkesin crafting table'ını yaptım.
Kazlık. <laughs>
Kazdı kaldık kanka.
Oha bu ne lan?
Yok, kalmadık.
Oğlum bir şey değilmiş lan.
Kalmadı.
Düşersem aşağı hakkınızı helal edin.
Bakın şurada bir yol var. Şurada bir yol var, benim geçtiğim bir yol. Benim olduğum yerde bir yol var,
Crafting table tamam.
Oo, aşağı
tamam mı?
Odun tamam.
düştüm.
Yeah boy.
Kanka geliyor musunuz?
Bir dakika dur, meşalemiz yok.
Aa dur. Yusuf da aşağı düştü.
Ben odun topluyorum. Ay odun diyorum ya. Odun topluyorum aynen.
Sen taş topluyorsun.
Odunla fırın yapacağım ben kanka.
Kanka meşalen var mı?
Ondan sonra odun kılıç yapacağım. Ne?
Kömürüm var mı?
Yok kanka. Daha yeni girdim oyuna.
Allah be. <laughs> Kömür buldun mu?
on altı tane.
Abi.
on altı tane.
Abi ikinizin yazınızı da görüyorum, seninkisini göremedim hala.
Ece bir dakika ben konuşuyorum. on altı tane toplasam.
X-ray açmış. Hile var. <laughs> X-ray açmış Ece.
Ne? Neyi açmış?
Tabii kidir. X-ray.
X-ray. Kanka müthiş bir şey.
Kanka bir tane köy bulursak yaşadık. Demir golem var ya. Demir golemi kesirsek. İşte manyak bir.
Bir dakika kanka. Neredesin?
Kanka köy alarım. Köy ara ayarlayalım.
Vur. Vur vur. Gözümün içine bak.
Köy ara, köy arayalım.
Vur vur vur.
Köy arayalım. Köy arayalım çünkü gençler demir golem biliyorsunuz. Her zamanki taktiklerden.
Beş tane çıksa ben hiçbirinizle paylaşmam.
Nasıllar? Hmm.
Kanka yanlış şey T P attım sana.
Ya niye atıyorsun?
Eyvah.
Ya çıkamadım.
Yazıklar olsun, ben şurada köy <laughs> He tamam o zaman tamam.
Çıkamadım.
Aferin sana. Hı. Aa burada katil tavşan var, kaçın.
Ne?
Katil tavşan var.
Katil taşma o mod yok ya.
<laughs> Oğlum milyonda bir denk geliyor lan. Ne modu?
Oğlum modla geliyor. Sen topraksın.
Lan oğlum gerizekalı mısın sen? <laughs>
Ne oldu? Bak taş kılıcım var. Adam ol.
Manyak mısın sen?
Adam ol. Adam ol bitti.
Taş. Ben de senin dayakla adam attırırım.
Ya bak. Game mode'dan bir şey almayacaksan kızmam.
Oo. Adam sana aşağı gelirsin.
Bekle geliyorum.
Aa kömür buldum.
Aa geliyorum bekle.
<laughs>
<laughs> Şaka mı lan?
Yo gerçek. Buldum.
Harbi mi lan?
Gerçekten buldum oğlum.
Bir dakika dur.
Bayağı var çünkü burada.
Bir dakika duruyorum.
Bir dakika kaç tane var?
Hareket edemiyorum.
bir, iki, bir, iki, üç,
Hareket edemiyorum.
Ben edebiliyorum.
dört. Bana ışınlan. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Bekle hareket edemiyorum. Hiçbir şey olmuyor şu an.
on bir tane kömür var burada.
Arkadaşlar benim ben o yarığın içine düştüm. Orada kömürler var, onu kırayım dedim ya.
Elmas kazma, elmas kazma.
Bir dakika dur.
Şşş, yazıklar olsun.
Hepimiz, bir dakika hepimize verecektim. Şaka değil, hepimize verecektim.
Tamam ver. Oo burada bir sürü kömür var lan.
Chat Q A.
Yeni fark ediyorum.
Bir de bak sizlere sizlere bir de özel veriyorum lan. Ne ne? Sizlere sizlere netherite.
Oh. Netherite.
Sizlere netherite feda olsun.
Kas kas kas. Level kas.
Lan bekle.
<laughs> Gelsene. Bir üç tane kazdım.
Gel. Aa!
Çubuğum varsa. Neredesin?
<laughs> Aşağı uçtum böyle kırıyorken.
Kır kır kır. Level kas. Level level.
Levers.
Level kas level. Kas kas kas. Üf be bayağı kazdım.
Kanka bir dakika. Geliyorum şimdi.
Arkadaşlar biraz meşale yapalım.
Toprağıma
Meşale.
Ya ne diyeyim ya?
Ne diyeyim ya yani sen de düzgün konuş.
<laughs>
Ne diyeyim ya?
Dur bir dakika. Ne oluyor? Sana sın, sın, sı, ışınlanacağım.
Şunu. Ben duruyorum burada. Bekliyorum biri bana belki T P atar diye.
Ee, ışınla.
Abim yanına ışınlanabilir miyim?
İstersen.
Tamam.
Işınla. Hadi ya yarım saat. Kime? Toprak Emre. Nereye?
Se Steve.
Steve.
Steve kanka, Steve gönder.
Thank you. Evet level kas.
Tamam.
O da aşağı uçtu ya. Ne diyeyim ben?
Şunu.
O Ece de, Ece de mi geldi? Ha Ece geldi. Ece aşağı baksana be. Oha ne kadar da derin. O ses gibi. Ne vuruyor oğlum?
<laughs> Yürüyecek.
Yazıklar olsun. <gasps>
Anam yumruk kalbim oldu.
Ne oldu? İntikam.
Ne intikamınız lan? İntikamınız kime?
Abi beni
Ece'ye buraya el.
Ece, Ece seni toprak sandım pardon.
Ya abi ya.
Seni unuttum.
İkimizin adımı da aynı ya.
Karşımalıyım şimdi. De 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 de.
Dı dı dı.
Oha köy buldum. Demir golem var.
Gelebilir miyim?
Oğlum adamsın lan sen. Beni bir yerde doğurdurdun. Şaka lan şaka. Hemen de inanıyor.
Toprak abi gelebilir miyim yanına?
Hemen de nasıl ışınlanıyor.
Beleşçiyiz kardeşim. Nerede beleş oraya yerleş.
Oo.
Ben geldim Toprak abi.
Of. Kaktüs kazalım.
Niye kaktüs kazıyorsun?
Ama ne?
Bahane. Çorap sensin. Çorabım benim. Minecraft'ta ne yapıyorsun?
Arkadaşlar ikimiz de be, birbirimize benziyoruz.
<laughs>
Ben vurmadım. Toprak abi ben vurdum. Lütfen ben vurdum.
Kanka nerede intikam? Orada soğuk yemek.
İntikam soğuk yenen bir yemektir değil mi o?
Evet.
on yedi level oldum.
Toprak abi.
E ne yapayım?
Abi sen game.
Gerçekten bu sefer gerçekten köy buldum.
Abi.
Geliyorum lan.
Gel.
Bak.
Abi game mode.
Vallahi köy buldum.
Abini game mode'a geçirir misin?
Oo, harbiden. Hayır. Ben game mode'a geçmiyorum ki. Yalan söylüyorum.
Kanka saman kas. Saman. Saman kas.
Kanka bu, bu modda acıkma yok. Ben bu şeyim.
Ya Allah seni bildiği gibi yapsın ya.
Tamam sen kas istiyorsan.
Abi iki dakika şunu.
Demir golem. Kas kanka.
O sana vuramaz ki. Çok kolay modda oynuyoruz. Ecem'imiz için.
Aa gerçekten mi?
Aa bir dakika dur. Lan. Ne yapıyorsunuz?
Aa thank you.
Taş kılıçla.
Uş.
Hepsini ben aldım.
Ya abi ben alacağım ya.
Ya bana ne?
Ama üç tane çıktı zaten.
Aa vuramıyorum. Niye lan? Aa havuç havuç havuç. Yaşa havuç.
Demir balta isteyen var mı?
İstemiyorum.
Ece sen istiyor musun demir balta? Savaşta kullanırsın.
Yes evet. Yes ama benim tahta kılıcım var da.
Beş. Beş. Evet beş.
Ne yapıyorsun lan?
Şuradan kemik tozu oluşturacağım.
Abimize netherite kılıç veriyoruz. Abi biz üç tane gemi alıyoruz. Aa, gözünü koyuyor ama.
Oğlum ya.
Yazık değil günah.
Yiyeceği var mı? Havuç.
Taş.
Pancar gibi.
Taş var yer misin?
<laughs> Kanka şuradan saman, buğday falan.
Taş var kömür yok. Taş var kömür var başka bir şey yok.
Arkadaşlar gelin.
Havuç koydum. Kemik tozu oluşturacağım.
Bir dakika dur.
Daha çok ağaç demek.
Helal helal aklına bin yaşa. O zaman kanka canavarları açayım istersen.
Oğlum biçle şey üret bari.
Aa pancar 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 toplayacağım ben.
Tamam pancar topla bana getir.
Pancar gitti gitti.
Aferin. Kemik tozu bir tane oluşturdum.
Bizim Ay! Tarlanın üzerine kum yığını düştü.
Kanka.
Nerede olduğuma baksana.
Neredesin? Kim?
Baksana üzerimde kum dağı vardı.
Oha gerçekten mi?
Elimde neredeyse bir stek
O saman balyası.
Kır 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 gübre. Gübre de var burada. Gübre alayım mı?
Kazmaymış, ben de diyorum ne küreye benziyor.
Kanka gübre alan şey, ben bir tane mod biliyorum da.
Kanka burada abdest gibi bir şey var lan burada. Takas takas gel.
Abdest mi? Aa bir dakika geldim geldim bekle.
Takas takas.
Neredesin, bu çorapmış ya gene. Çoraba daldım.
Kanka gelme, boşuna geldin.
Niye?
Kanka pancar topla, zümrüt veriyor. Zümrütten de em, ekmek gerçi acıkmıyoruz değil mi lan?
Açık mı? Şuradakinden takas yapılabiliyor mu?
Kimden?
Pancar.
Pancardan yapılabiliyor ama.
Hayır hayır. Yap. Bak. Havuç istiyor.
Havuç da ister, pancar da ister.
Kanka gel bak şuradaki köylü.
Dur bir dakika geliyorum.
Bu ne istiyor?
Aa, dur geliyorum.
Anam dokuz tane zümrüde bir tane demir şey veriyor. Göğüslük veriyor.
E, ne yapayım?
<laughs>
Ne yapayım? Hı.
Ne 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 ne.
Brr.
Arkadaşlar toprak kaç tane kömürüm var?
Yedi tane.
Yakama baby.
yedi tane. Biraz versene.
He. Vereyim dur. Dur. O.
Neredesin?
Aa dur burada şey yapalım. Kemik tozu yapabilirsek yapalım. Burada da kitap var, ne işe yararsa.
Neye
Neredesin?
Geliyorum, bir tane kule gibi bir evdeyim.
Ne gibi ev? Aa şey büyük evdesin.
He. He büyük. Büyük.
Orada zümrüt de oluyor bazen.
He, zümrüt bulmaya çalışıyorum.
Normal köye denk gelmiş olsaydık biz bir stek zümrütle çıkardık buradan.
Altında mısın?
Aa, geliyor. Aa kitap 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 da al, kitap da al.
Aa dur dur. Aa. Ne oluyor lan?
Kanka kömür şey kömür verir misin ya?
Vereyim. Vereyim vermesine de. Kanka al atıyorum.
Atar mısın?
Bekle.
Ben sana kitap atayım.
Al. Kitabı ne yapacağım oğlum ben? Bende bir sürü şey var.
Büyü masası bulduğunda büyü basarsın.
Aa gel şurada oğlum lan.
Ucuza büyü basarsın. Ondan sonra örsle yaparsan ucuza büyü basamış olursun. En az iki level.
Kanka aşağıdan uçtun lan sen.
<laughs> Ölmedim ki ben. Kaç? on iki, on iki tane ya.
Yok.
üç tane daha kömüre ihtiyacım var.
Öldüm, öleceğim, öleceğim ya.
üç tane daha kömür alabilir miyim Game Mode'dan kendime? üç kömür.
Tamam sadece üç kömür ama. Başka da bir şey alma.
Hmm.
Netherite kılıç alacaksa alsın be.
Kömür neydi kanka, kömür neydi?
Evet. Ağaç var mı burada? Nasıl nasıl? Dur pancar topla. Pancar pancar.
Kanka ben şeyi kömürü bulamadım. Lav alayım.
Kanka pancar tohumu da veriyor bu arada, kemik tozu.
Ya niye öldürüyorsun?
Öldürmüyorum.
Ko.
Evimden kovuyorum ya.
Koma.
Ece Naz yerleşti hemen.
Yerleşmedim.
Oha bir milyon tane bastım yine gelmedi ya. Üf, pancar bari sen bari. Pancar. Aa pancar da veriyor. Tamam. İkinci kömür tozumu ne kömür kemik tozumuz hayırlı olsun. Evet biraz daha basacağım.
Nerede, nerede şimdi o? Ee, crafting table bulmam lazım.
Evet.
Nereye koymuştum?
Bir tane daha.
Buradaydı galiba.
Üç. Kanka ağaç bulursak basalım, lazım olacak çünkü.
Kemik tozu.
Toprak abi, Toprak abi, Toprak abi.
He. Efendim.
Kanka ben şey arıyorum ya bir tane.
Yanımda mısın?
Yo Steve.
Şey arıyorum, adını unuttum.
Ben Alex'im, Alex. <laughs>
Nasıl hallettin?
Lan şuradaki sandığı bir, bir kere şuradan zıplayarak açabilsem ya. Kaktüs var içinde full. Alayım.
Al. Lazım olur düşmanlara karşı.
Bence bunu sadece sen yapıyorsun kanka.
Yaparım ya. Benim işim.
Bu ne?
Hello. Brother fuck.
Kanka bir şey diyeceğim. Bu nasıl çöl köyü ya? Yanında deniz var.
Hayır.
Hayır anlamadım. Şey bu.
Dur. Ece gider misin? Ece bir şey deniyorum.
Ya Toprak abi sen
Ya gelme, bir şey deniyorum ya.
Ama toprak var.
neden be?
Çoban.
Şuna şuraya atlamayı deniyorum, atladım lan.
Sen çoban ya. İki tane zümrüde bir tane şey veriyormuş bu adam. Bir tane makas.
Kanka.
Kanka ya.
Yukarıya baksana be.
Güneş var, başka bir şey.
Yo <laughs> buraya bak. Oraya nasıl çıktın diye soracaksın değil mi sen?
Hayır sormayacağım.
Bak Toprak abi buraya yara oldu.
Kaktüs bu. Kaktüs parkuru değil. Buradan.
Toprak abi buraya yara oldu bak.
He gördüm gördüm ya.
Bak gerçekten bu.
Aa dur yanlış buldum.
Bak.
Kanka ben
Ya ne vuruyorsun? <laughs>
Toprak style. Yanlış dokundum. Yani parkta bir tane toprak diye bir abi var. Senin gibi.
Ne vuruyorsun ya? Ayıp. Ayıp değil mi?
Şey.
Geri zekalı bak hala vuruyor.
Kanka ay şey.
Allah Allah.
Ben çorabım ya.
Çorap mı? Gel lan buraya. <laughs>
Tahta kılıçlı çoraptı.
Demek sen benim.
Kanka bir dakika chatten bir şey yapacağım.
Selamünaleyküm. Tabiri bozulma.
Sadece bir şey alacağım. Sadece bir ne alacaktım lan ben? Ne bir şey alacaktım, bir şey alacaktım.
Sen söyle. Aa bir tane zümrüdüm oldu. Altı tane ekmeğim oldu buraya.
Heh bir tane bana çubuk çubuk alacağım ben.
Abim bir tane
Çubuk alacağım.
Abi iki dakika o
Bekle.
Game mode'dan çubuk alacağım.
zümrütleri bana.
Kanka game mode'a geçme, ben veriyorum hemen. Et diyor.
Var mı?
Aha ben veriyorum.
Tamam.
Game mode.
Varsa ver.
Kaç tane gerek? Kaç tane gerek?
Neydi adın?
Kaç tane?
Her şey. Ee, Toprak Emre.
Top.
Kaç tane alın?
Top. Toprak lazım.
Abim bana sıfır tane zümrüt ver.
Çok güzel. Sipariş edemez.
Bir dakika kanka. Yazıyorum şu an.
Kanka arkandan köylü sana ekmek gösteriyor.
Biliyorum elimde zümrüt var. Toprak Emre.
Sana ekmek diyor şu anda, biliyorsun değil mi?
Ne kadar ne kadar? Ne kadar kanka? Kaç tane istiyorsun?
Herhangi bir şey olsun, bir tanecik olsa bile razıyım.
Lan neden eşleşemedi? Tamam bir tanecik olsun diyorsan ben sana elimdekileri verdim. İki stack geldi mi sana?
Geldi. Üç tane geldi.
Geldi.
Tek kanka.
Kanka ben iki stack verecektim de veremedin neden sen?
Hmm. Buğday yapacağım.
Anam kanka şuna bak.
Oha çocuk.
Çocuk köylü mü? Hayır.
Çocuk yapacağım seni.
Hayır çocuk köylü değil bu.
<laughs>
Harbiden büyük köylü. Sıkışmış baga girmiş.
Çocuk yapacağız.
Aa buldum sonunda.
Meşale? Niye meşale yapılmıyor?
Kömürün yoktu kanka.
Allah belanı versin.
Benim beş tane var gel. Bunu da vereyim.
<laughs> Bir tane ver.
Bunu da vereyim gel. Bir tane mi?
Aa, bana sıfır tane.
Neredesin?
Buradayım.
Ama o zümrütleri verir misin lan?
Attım. İki tane.
Ha, tamam ver. İki tanecik tamam razıyım.
Sekiz tane.
Aa, bana, aa, bana o,
Sekiz tane yap.
Hmm, meşale sekiz tane yapabiliyorum.
aa, bana sıfır tane zümrüt ver. Aa, bana sıfır tane
Yaptım.
Efendim.
zümrüt ver.
Ya Ece Naz verdim.
sekiz tane yaptım. Gelin gençler madene gidiyoruz.
Kanka ma o kadar şey etmez ki söyleyeydin ya madene ineceğim diye.
Yeter yeter. Bizde sekiz tane bende var.
Bunu da al.
Sonra kömür bulursak biraz daha yaparız.
Toprak abi öndeki sen misin?
Siz geçin ben geliyorum şimdi. Bir şey görüyorum.
Ben maden arıyorum.
Tamam siz maden arayın. Ben biraz da level kasıp alacağım.
Sen bende mi geliyorsun Eceniz?
Toprak abi neredesin?
Ben X P kasıyorum şimdi.
Toprak Emre neredesin?
Ben balık.
Yarık içinde yarık. Ben ne anladım?
Kanka bak ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun? Ben gittim ama. Oha. <laughs> Oha artık Levran sende.
yirmi level kastım iki dakikada.
Denize inek mi? Prizma inerek.
Kanka ben şey yapacağım şimdi. Gübre gübre demiştim ya alsak mı diye.
Ne yapacağım?
Alsaydık şey yapacaktım.
Ya tamam.
Kanka izin versene şunu ben bir alayım.
Ne yapacaktın?
Köylü kardeşim. Gerek yok. Bir tane kum lazım bize.
Oha. Maden yok. Hı.
Senin köyündeyiz çok bunda.
Toprak abi.
Efendim?
Koydum bunu.
Şey bir maden buldu bildin mi? Benim
Bulacağım. Bulmaya çalışıyorum.
seni seni
Aa buldum galiba. Bir dakika. Buldum galiba. Bir dakika. Buldum mu?
Aa yaptım. Bekleyin.
Yaptın mı? Ne yaptın?
Gübreleme makinesi.
Aa
Yok. Hani hatırlıyor musun kanka? Laz şey yapıyordu. Gübrenin üzerine birkaç tane şey koyup maden arıyordu.
He, o taktiğimdi.
Onu yapmaya çalıştım da boğuldum ben kumun içinde.
Bravo sana ya.
Yani bunu yapabilen başka kimse yoktur.
Toprak abi buradaki sen misin?
Kanka ben evimi kurdum.
Şundan Ece bana. Şundan.
Kanka ben buraya şey yap... Neyse ya. Neyse yeter bu kadar bence.
Aa buldun mu? Yok lan bulamam şu an.
Şu kulak ikide bir elime dolanıp duruyor. Video çekemiyorum bu. Ha! Ece az yanlış kişi yaşından ha.
Steve. Benim adım Toprak Emre.
Ben abiyim.
Aa dur gerçekten bu sefer gerçekten buldum. Ece gel.
Bir dakika ben crafting table'ımı alacağım. Üç tane odunu.
Aa mı geldin?
Bir şey soracağım. Sizin odununuz var mı?
Yine Steve ışınlandın.
Odununuz var mı kanka?
Odun yok ya.
Hı hı.
Bende çubuk var.
Benim üç tane var. Benim üç tane var.
Tamam bana yolla.
Neyse ben alırım birazdan gelirsem.
Tamam. Arkandayım gel. Hmm, meşaleleri alalım.
Ne alıyor evet.
Meşale bende merak.
Kanka ben torç alayım o zaman.
Bende de var.
Hiç yorulmayın, torç alayım ben.
Bende var. Kaz ileri Ece. Kaz. Kaz kaz. Kaz. Sıkıntı değil. Kaz kaz kaz.
B A
Netherite kazma verdi ya bize. Ondan kaz.
Dur.
Hı. Kaz kaz kaz. Belki elmas buluruz.
Toprak abi üzgünüm.
Hayır.
Maalesef durdu.
Neyse hepinizi seviyorum arkadaşlar.
Ee, oynamayacağım.
Ece tamam. Zaten bu kadar yeter. Yarın devam ederiz.
Of.
Evet gençler bu kadar.
Çıkmadım çıkmamışım çıkmamışım.
Aa devam et.
Devam edelim değil.
Devam ki.
O zaman devam. Tüm sözleri geri al. Kanka ben size hepimize bir stek meşale verdim. Devam.
Aa thank you. Thank you.
Arkadaşlar bugünkü
Diyorum ya direkt torç alayım.
Kas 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 kanka.
videomuz sona ermedi çünkü biz bizim tabletlerde biraz iş
Kanka herkes yardım etsin birbirine.
İş.
Sunucu bağlantısı kesildi.
Neyse yeter zaten bu kadar. yirmi dört dakika.
Evet. Evet bu videonun da sonuna geldik.
Hepinizi seviyorum. Sen,
Arkadaşlar ben niye çıkamadım ya?
<laughs> Evet hadi görüşürüz gençler.
sen ilk sen bitir kanka.
Bir sonraki ekiple Minecraft veya başka bir videoda görüşürüz. Hepinize selamlar, saygılar.
Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bay bay.
Bye. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Yorum da yapın.
Kanka ben